Herkese günaydın arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili olarak dün değerlendirdiğim videoda 60, 61, 62, 63 bin dolarları belirtmiştim. Kapanış öyle yapar diye. Yanıldım. Herkesten özür diliyorum. Bildiğiniz gibi ben piyasa yapıcı bir insan değilim. Sizler gibi ben de küçük yatırımcıyım. Her dediğimizde %100 çıkacak diye bir şey yok. Ama şu ana kadar Allah'a şükür büyük oranda bildim. Ve paramı bankaya ya da dövize kıyaslarsanız, bankaya kıyaslarsanız zaten %100'den fazla kazandım bir aylık süreçte. Dövize de göre kıyaslarsanız da %30 civarı daha bir fazlam var. Her zaman bilemiyoruz işte. Sonuçta piyasa yapıcısı değilim. Peki ne olabilir? Bence her 58 bin dolarlara sarkışlarda alıcılar alır ve tekrardan 59-60 bin dolarlara doğru bir yükseliş olur. Burada bir süre oyalanır. Ama hedefimde benim gene yıl sonu kapanışında 70-80 bin dolarlar diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir, kendi görüşümdür. Peki 60 bin doları geçerse ne olur diye sorarsanız, daha önce oyalandığı yerler olan işte 63-65 bin dolarlarda bir süre oyalanır, 67 bin dolarlarda oyalanır. 67 bin doları hacimli bir şekilde kırarsa da önce 69 bin dolar, ardından da 70 bin dolara atar diye düşünüyorum. Herkese tekrardan iyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.